O cezaevinde şu an değerli seyirciler bulunan, mağdur olarak bulunan isimlerden biri de Yasin Demir. Yasin Demir'in eşi Semiha Hanım. E, kaç yıldır cezaevinde ve neyle suçlandı Yasin Bey?
Ee, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ee, televizyonunuza da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sesimize ses oldunuz. Ee, ben eşim iki bin yılında, iki bin yılının e, Ekim ayında on altı yıl oldu. Bitmek üzere on altıncı yılımız. Bir gece yarısı e, evime yani inanılmaz büyük bir baskın düzenlendi. O kadar büyüktü ki sanki evde yüz terörist var. yüz kişilik bir terörist grubu evin içinde ki bunlar o şekilde gece saat üçte hukuksuz bir şekilde evime baskın düzenlediler. Eşimi yatağından alıp direkt gözaltına götürdüler. O gözaltı dediğimiz süreçte inanılmaz akla hayale gelmeyen işkence. Yani tabiri caizse ölümle karşı karşıya getiriyorlar. on beş günden fazla bir aya yakın eşimden haber alamadık. Daha sonra duyduk ki Erzurum cezaevine götürmüşler. Benim evim de o zaman İstanbul'da. Yani evimde o gün, o gece o kadar dehşetler yaşandı ki ya benim zaten hamileydim e, son kızımda. Üç ay sonra doğdu. E, öbür kızım iki yaşında, öbürü dört yaşında. iki yaşında olan o kadar ikisi de dehşetle uyanmıştılar ki evin içinde de silahlı adamlar, yüzü gözü kapalı insanlar böyle yatak odasının kapısını kırdılar. O e, camlar yatağın üzerine hepsi döküldü. Biz yatağımızda nasıl fırladık? Yani neymiş ki işte benim eşimin e, Müslüman olduğunu, mütedeyyin bir insan olduğunu bir yerlerden gözlerine kestirmişler. Sanki yani ne yapmış, ülkeyi yıkmış. O şekilde gece o kadar büyük bir baskın oldu ki yani benim çocuğum yatağından kalkmıştı. O e, kırılan camlara basmıştı ki ayağında oluk oluk e, kanlar akıyordu ve ben bunun farkında değildim. Hamile, hamilenin verdiği şeyle o gece nasıl bir uykuya dalmıştım ki o e, büyük dehşetin verdiği şeyle bütün hepimiz uyandık ve eşimi tuttukları gibi elini gözünü bağlayarak evin içinden alıp götürdüler. Ondan sonra Erzurum demiştik, Erzurum cezaevine. Daha sonra Bolu'ya götürdüler. Ben de e, hani Erzurum bizim Ağrı'ya daha yakındır. Oraya evi götürmek zorunda kaldık. Yanına gidip gelmek için. Ve bu şekilde cezaev, cezaevlerinden dolaşmaya başladık. Artık Bolu'ya geldi. Bolu'da artık biz senede bir kere görüşmeye gelebiliyorduk. Çocuklar ufak. Ondan sonra bir de duyduk Ankara Sincan cezaevine götürmüşler. Bu sefer biz artık evimizi tekrar İstanbul'a getirmek zorunda kaldık ki yanına gidip gelelim. E, hastalığının ver, e, verdiği şeyden dolayı biz e, sürekli eşim yalnız kaldığı için biz hep yanına gidip gelmek zorundaydık.
Yani biz gitmeseydik eşim diyordu ben e, insan yüzü unutuyordum, insanlarla konuşmayı unutuyordum. E, hep yalnız yani on altı yıldır hep yalnız bir odada kalıyor. Yani hastalığının vermiş olduğundan dolayı, yani o nedenden dolayı. O şekilde biz git gel yaptık. Ondan sonra duyduk ki Silivri F tipi cezaevine gelmiş. Oradan iyi oldu, hani sevindik sanki hani eve gelmiş gibi sevindik. Yani çünkü bu mağduriyetler yetmezmiş gibi, eşimize ağır müebbet verdikleri yetmezmiş gibi bir de bizden çok ötelere atıyorlar. Yani gidiş gelişlerimiz zaten e, zindanın ikisi olarak katlanıyor. Gidiş gelişler o kadar zor ki yani bir yaşayan bir an şu anda ne anlasam da e, faydasız.
Anlattıklarınızı kafamda canlandırmaya çalıştım aslında.
Evet, yani o çocuklarla, üç tane küçük çocuklarla, evet üç tane küçük çocukla git gel işte maddi manevi çok zorluklarla, yani yeri geldi baba oldum, yeri geldi anne oldum.
Çok korkunç manzaralar var anlattıklarınız arasında.
Artık bu çocuklarla ayakta durmam gerektiğini anladım. Yani oturup da ağlamamın bir anlamı yoktu. Bu çocuklarla, bu çocukları büyütmem lazımdı. Eşimi orada yalnız bırakmamam lazımdı.